Bugün aşamalı kasacağız. Sözüm vardı size aşamalı videosu gelecek diye. O yüzden bugün aşamalı kasıyoruz. Başka yiyoruz, keyfimizi yerine getiriyoruz. Dubai çikolatası yiyoruz, keyfimizi yerimize getiriyoruz. Unutmayın, Dubai çikolatası yiyoruz, keyfimizi yerine getiriyoruz. Ve İlk gol benden. İlk gol bizden kral. Yerler. Aman yerler, yerler. Zilliler. Arkadaşlar inşallah birinci oluruz. Sergio ortalığı dağıtacak. Ama burada Leon var. Leon. Leon. Leon var. Leon, Leon, Leon var. Yeter! İlk maçımızı kazandık. Artık aşamalı bir maç kazanınca o kadar mutlu oluyorum ki. Aşamalı artık çok zor. Arkadaşlar, ben annemi ikna edebilirsem ise Supercell mağazasından Probes'i alabilirim. Onu alırsam fena olur. Gerçekten. Ama çok pahalı. Aa, Broloki. Broloki'nin gelmesi bence saçma oldu biraz ya. Arkadaşlar her ay falan değişik maxlamış karakterler veriyor ya. Şey. Aa, neydi? Supercell. Sizce bu işte şimdi Leon, Emz ve Jean verdi ya. Sizce sonra neler verecek? Hangi karakterlere yani hipercharge maxlayacak? Bence Spike. Spike. Yeni hipercharge gelmiş birisi de olabilir bakın. Bayağı yeni hipercharge'ler gelecek ya. Lola olabilir, B olabilir. B B T. B B, B'nin en sevdiği kostümü hangisi benim? B B T. Bende de var çünkü abi.
Kimi çekeyim kime? Şöyle bir aramızdan bir seçim gelmedi ya. Hiç kimse mi gelmedi? Şansıma tüküreyim. Ve gerçekten artık çok çok değişti. Şey ya. Oyun çok değişti. Aksesuarlar kullanma hakkı sınırsız ama on altı saniye kullanabiliyoruz. Çok değişti gerçekten. Kötü oldu bayağı. Eski Brawl Stars daha iyi değildi aslında. Yani şu anda her şey güzel ya. Hiç ellemesinler artık. Bir de yani daha çok bu ara bu kadar çok güncelleme gelirse daha çok oynayanlar azalır. Neden öyle dedim? Çünkü arkadaşlar güncelleyemeyenler var. Güncelleyemeyince oyuncu silmek zorunda kalıyor ve gol attım. Ve gol attım ve gol attım. Çok boş konuştuk, golümüzü atmak. Kanka sen bir gelsene şöyle. Tamam bir tane vurdum. Şöyle bir tane şok diye yapıştırayım. Şöyle bir tane şok. Şöyle bir tane uzaktan. Pu pu diye şöyle şöyle dojla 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 dojla. Tam dojladık dojladık. Bak hiperim var, yakarım. Bilesin. Git lan. Dikkat dikkat dikkat. Orangutan geldi. Orangutanlara kanmayalım. Arda Güler Güler o Kıvaz Rodrigo Rodrigo şöyle bir ondan soruları bastım kafasına kafasına. Tamam attım. Hadi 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 bit. Oh, yes yes yine bitti, yine kazandık, yine kazandık, yine kazandık arkadaşlar. Yine kazandık. üç maç sonra. üç maç sonra, üç maç sonra. üç maç sonra ama şimdi geliyorum. Şimdi geldi, şimdi geldi, şimdi geldi. Yeter. Çok mutluyum. Hadi açılırsa. Bak. Şu anda ödülümüz geldi. Yine o pro kostüm seviye iki olacak ama açılmıyor işte. Çok gıcıksın. Yes açıldı. Açıldı, açıldı, açıldı ve seviye iki. Oğlum çok güzel devam ediyoruz. Kostüm yükseltmesi çok güzel oluyor oğlum. Kostüm bir anda çok güzel oluyor ya. Ben şu saldırı efektini çok istiyorum. Ve bu da çok güzel. Oğlum bunlar ne? Şimdi bakalım be hiper cihazına. Bakalım lan. Tezgah lan.
Bu artık ya. Allah'ım yarabbim yarabbim. Şu benim olsun. Of. Of of of. Oyuncu simgesi verdi mi şu? Bakalım bakalım hemen bakalım biz. Bir bakalım bakalım. Bakmak zorundayım. Evet vermiş, tamam. Şu anda güzel. Hemen bir Colt'la maça gireceğim. Zaten sıcak bölgede de Colt çok güzel bir gider. Güzelinden seviyeye alalım bari. Güzelinden bir Colt'umuzu oynayalım. Değil midir? Bu bir brokolidir. Brokoli, brokoli, uçuçayı. Belli edelim yani. Fakir sanmaz. Fakir sanmaz yani bizi. Bizde ayrı sizi. Ya. Nasıl son sözü bir kere basayım şunu. Kanka kanka kanka. Şurada bak şurada. Öl. Şuraya bir geçirmemiz lazım. Sen burada dur, sen burada dur. Yaks yaks. Sen koş, sen koş, koş. Hayır ya. Onlar da oraya geçirdi. Hayır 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 hayır. Koşun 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 koşun. Tamam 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 tamam. Sen koru burayı, sen koru burayı, sen koru. Hadi kanka oraya geçeceğiz. Geçeceğiz orayı, illa geçeceğiz. Hayır hayır, tam geçeceğiz ki biz. Geçeceğiz dediğimiz yere geçeriz kardeş. Her zaman. Bak ne kadar da yan. Bak bak bak. Önemli. Püh sana püh püh. Lan bir git. Katranlı verin lan. Katranlı ver. Yes sir. Yine kazandık yeah. Yine kazandık be. Son iki maç. Son iki maç. Son iki maç.
Son iki maç. İki maçtan sonra bir yıldız geliyor. Ondan sonra da bir aşamalı hediyesi. Yeni gelen aşamalı hediyelerinden kostüm çıkma ihtimali daha yüksek bence. Benim yan hesabımda çünkü beyaz Byron çıktı. Efsaneviden de sen şey çıktı. Yine Max için var. Frank oynayamam. Dostum. Aşamalı gerçekten benim için çok zor artık. Çünkü çok level atladım. O yüzden çok zor. Oğlum bir akıllı olsa şu Mortis seçseydi ya. Bende Mortis yok. Olsa bile ben Mortis'imi hayatta ama hayatta yapmam. dokuzuncu seviye. Abi ben Mortis sevmiyorum. Bak takım arkadaşım olur. Ama ben Mortis oynamasını sevmiyorum. Şunu anlayın. Katranlı var. Benzin suratım var. Tüllü tüllü huyun var. Mortis'in hoşa gitti. İyi kadar mısın? İyi ki yoksun. İyi ki ın ın İyi ki doğdun canım. İyi ki doğdun canım. İyi ki doğdun. İyi ki doğdun. Canım. Mut imkan. Ne? What is that is mad mad mad. Çok sulak. Kafanda patlasın iPhone. Sözü olur ya onun gibi böyle. Mesela yani mesela mesela. Kim tutar beni yaralarımdan saklandım ben hep anne. Sen bana hiç sormadın be anne. Be anne, be anne, be anne, be anne, be anne. Be ana, be ana. Be ana. Emoç, emoç, emoç. Çocuğu. Alttan çocuğu. Sentre. Çocuğu, çocuğu. Gelme. Çocuğu. Gelme, gelme çocuğu. Üstten alttan. Domaltıp çocuğu.
Yukarı İstanbul'da domat ez baklavas. Tabi. Oğlum nerede lan bu? Aa, aga be yenildik. Eksi otuz sekiz yedim. Aga be. Asıl şimdi oluyor. Ne? Şu anda kaç? Ne yapıyorsun abicim? Bana bir tane yarım ekmek. Haydi bismillah. Bir sevdiğimiz Brock'u hiç sevmem. Nelerden? Oyun bug'a giriyor. Guys. Bak tamam. Benimkiler birisi de aynı bak istemedim. Birisi de Mortis. Ring ring ring.
I'm only here for the trophies.
Bak. Şunlar ikisi arkadaşlar. Kesin.
I'm ready perfume.
Geber lan. Al şunu. Ne de bileyim. Oğlum bak şimdi. Çocuğu işte çocuğu. Evet değil mi? Değil mi? Bak doğru söylüyorsun. Dur nereden bildiğini bileyim de. Nereden bildiğini söyle evet de. Çok çok. Ben bilirim. Ben her şeyi bilirim. Ee, gol. Gol gol gol. Gol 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 gol. Gol bakın. Şu Mortis'le Melody ile Frank kesin takım kurmuşlar. Net. Net. Neden söyleyeyim mi? Bak. Yoksa aşaması bizden düşük olamazdı bu Frank'ın. Sahra çölü. Ne diyorum ben ya? Vallahi iyice kafayı yedik ya.
I'm only here for the trophies.
İyice kafayı yemişim ben. İyice kafayı yemiş. İyi doğdun bana. İyi doğdun, iyi doğdun. İyi doğdun bana. Goodbye bana. İyi ki doğmadın bana. Kanka attım bari sen at.
Var arkandan bir iş çıkar. Melody helal lan sana, helal lan. Helal lan çakma Yusuf'i. Kanka yara bir şey. Hadi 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 hadi. Bak Frank. Frank çakması. Sen hiçbir şey yapmadın. Şöyle. Gol ve gol. Gol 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 gol. Yes tamam tamam şuraya gittim ben. Öyle yapalım değil mi kardeşim? Dahil midir? Bu bir brokolidir. Brokoli sıcak böyle ya. Ay, hiç sevmiyorum hiç. Hadi daha yine kamerayı aldım. Sen de şöyle bir yes tamam tamam hadi hadi hadi. Yes tamam çok güçlüyüz çok güçlü çok güçlüyüz. Ben de of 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 of. Of rakip de hocam. Rakip de hocam ben biraz. <laughs> Tık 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 ben zıplamayı çok tövbe estağfurullah tövbe tövbe. Zıplamayı çok severim. Nasıl bir sözcük oldu Allah. Tövbe estağfurullah. Zıplamayı çok severim. Şüpheli. Şüpheliden de yüksek. Ultra mega. Müpel. Çık çık gum. Dik. Oğlum ben neden gelemedim lan, bekleyin geliyorum. Geldim lan, geliyorum geliyorum tamam şimdi geliyorum. Kimse lan bulaşan. Biliyormuş. Böyle tok diyor bir tane attım kafasına. Hiç hiçbir şey yapamadım ama neyse. Girin beyler içeri. Beyler sizin mal oyununuz meşhur. Bismillahirrahmanirrahim. Lan ne kadar da kötüsün. Yavaşlık veriyorsun. Yavaşlık demek kötülük demek. O yüzden siz sakın ama sakın olsun. Hiç kimseye yavaşlık vermeyin. Yavaşlık çok kötü bir şey. Ama bir sıktılar şimdi. Şunu öldür, şunu öldür. Tamam öldü öldü. Yavaşlık çok kötü bir şey. Yavaş olursanız sıkılırsınız. Sıkılırsınız da olur. Olur. Olursa. Olur. Olur. Daha ne anlatayım ben? Daha ne anlatayım lan? Öl artık. Öl artık. Hadi artık. Geber artık. Yürü yürü yürü. Yürü domates çorbası kafalı. Şöyle kovalasınlar. Şöyle beyler. Şöyle diye bir sahne yapıştırayım. Şöyle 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 şöyle. Gel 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 fine fine gel. Oğlum ne yapıyorum ben ya? Vallahi iyice kafa durdu ya. Beyler dalın lan. Hadi hadi bismillah. Tükür tükür tükür. Helal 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 helalsin. Helalsiniz. Şöyle dal dalın dalın. Kaçak mal var. Kaçak mal. Kaçak mal. Şüpheli.
Allah'ım bunu kafana. Nita'nın ayıcı. Puh. Nita'nın ayıcı öldürsün. Yes, takımımız sıcak bölge ele geçirmiştir la. Altın iki. En yükseğim altın iki oldu gerçekten. Çok mutluyum. Neden böyle oldu? Ha, kendimi gerizekalı gibi hissediyorum ya. Nedense çok mutluyum şu anda. O mal mıyım ben? Neden bu kadar mutlu oldum? Hadi lan. Destans. Neyse. Bakalım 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 probisimize. Of, şuna bak. Bundan sonra elmas oluyorum. Çok güzel ya. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Ya da bu kadar olmasın. Hayırdır ya, bir maç daha atalım. Ne oluyor oğlum? Ya da aşamalı kostümünü ay, aşamalı hediyesini alana kadar bırakmayacağım. Bu. Sıcak bölge açık dükkan. Sıcak bölgede. Güzelliğim. Bilesiniz. Kanka zaten başka karakter seçecek adam yok. Ya onu seçeceksin ya başka birisini. Tek çare bu zaten. Ne kadar da uzattın ya. Kadın ne kadın anlamadı. Dedim hocaya yumurtala. Kadın dedim yumurtayı ne yapacağım? Kadın korktu ve şüpheli. Senden. İsteyim senden. Bir daha deneyelim. Mal mı bu kit? Kit kedi. Gır gır gır. Kit kedi biraz noob sanki. Çok özledim kit kedi. Kit kedi. Kit kedi. Sırdı beni kit kedi ya. Çok tırmalıyor. Kit kedi. Kit kedi diyorum artık ben kitle. Kite. Kite. Kit kedi diyorum. Kit bak bin, bin tepeme bin tepeme hadi gidelim. Hacı dedem oldu lan bu. Aa, kit kedi neredesin? Neredesin anası kurban? Anası kurban. Al sana bomba. Anası kurban yemedi. <laughs> Oğlum ben kitle dalga geçmeyi çok seviyorum. Hayatım böyle gerizekalı. Hiperini kullansa. Ha ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen burada? Ne yapıyorsun şunu? Böyle tok diye bir tane. Ay. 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 Gitmeyeceğim.
Bir git. Tövbe estağfurullah. Ne yapıyorsun? Tek yemez peki. Benim dondurup bir de azabı çektirecektim, o tek yedi beni. Geçmek yemez oldu burada. Bak. Bir hediyem var sana, al sana bombe. Nasıl bir hediyedir bu? Bomba gibi bir hediye. Şunu öldürsene. Eminim çok gıcıksın ama sen. Argo gibi. Aga be. Aga be. Canıma göre kanka. Kedim ne yapıyorsun canımın içi? Altıma yaptım senin yüzünden. Maymun kafalı. Lan bir git. Lan git. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz.